Sevgili seyirciler, bütün Türkiye yasta. Biz de bugün haber bültenimizi Van depreminin ardından alınan yepyeni bir kararın haberiyle açıyoruz. Herkes hak ettiğini yaşar. Hem polise askere taş atıyorsunuz, sonra da yardım istiyorsunuz. Allah'ın sopası yok. İlahi adalet. PKK'lı olanlar geberdi. Allah Diyarbakır'a da nasip eder inşallah. Hakkari ve Şırnak toprağın altına gömülmüştür umarım. Sevgili seyirciler, bu dinledikleriniz Van depreminin ardından televizyonda, internet sitelerinde yapılan yorumlar. Nefret söyleminin böyle vahim bir boyuta gelmesi siyasi partileri harekete geçirdi ve bütün partiler bir araya gelerek ilk öğretimden itibaren müfredata insanlık dersi konulması kararı aldı. Öğretim hayatını tamamlamış vatandaşlar için de çözüm düşünüldü. Haberimizde izliyoruz.
Van'da yaşanan deprem felaketinin ardından çeşitli internet sitelerinde ve sosyal ağlarda nefret söylemi içeren ifadelerin yer alması siyasi partileri harekete geçirdi. Tüm partiler nefret söyleminin önüne geçmek için ortak hareket etme kararı aldı. Oluşturulan komisyondan çıkan ilk kararlara göre ilk öğretimden itibaren müfredata insanlık dersi konacak. Bu derste bireyin önce insan olduğu, din, dil, ırk gibi faktörlerin bir önemi olmadığı ve depremin tüm insanlığı ilgilendiren bir felaket olduğu anlatılacak. Okul hayatını tamamlamış vatandaşlar için de vicdan aşısı çözümü üstünde duruluyor. Sağlık Bakanlığı bünyesinde geliştirilecek aşı, vicdan kaybını önlemek ve gidermek için kullanılacak.